Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bizi bir araya getiren ve bu sebebi oluşturan Rabbime şükürler olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir testteyiz. Bu test gördüğünüz gibi konu testinin dokuzuncusu ve paragrafla ilgili çalışma yapacağız bugün. Paragrafı iyice kavramak zorundayız arkadaşlar. Soru kaçırmak yok bu konuda, değil mi? Peki bu parçanın konusu ne yapıyoruz? Önce soru kökünü okuyoruz. Unutmayınız. Biz konu istiyoruz. Konu daha çok nerede yer alıyordu? Parçanın girişinde yer alıyordu, değil mi arkadaşlar? Ana düşünce sorulduğunda parçanın son kısmını çok önemsiyoruz. Konu sorulduğunda ilk kısmını önemsiyoruz, değil mi? Unutmuyoruz bunları tabii ki. Edebiyatımızda bugün yeteri kadar gelişip serpilmemesinin türlü sebepler arasında, bakın serpilmemesinin sebepleri arasında bana öyle geliyor ki edebiyatçılarımızın modern olamamak, yeni görünememek korkularının çok önemli bir yeri var. Sanatçılarımız bu korku kompleksi içinde eski görünmemek için görülmüşün, işitilmişin her çeşitten kaçma ihtiyacı duyuyor. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Ne anlaşıldı? Konu anlaşıldı mı? Ben anladım arkadaşlar. Evet, burada anlatılan edebiyatımızın gelişmemesinin nedeni. Peki böyle bir seçenek var mı? Evet, bulduk değil mi? Ne kadar kolaymış arkadaşlar. Yani derler ya, yöntemi bildikten sonra aşılmayacak dağ yoktur arkadaşlar. Yoluyla giden bütün dağları aşar. Biz yoluyla gitmesini öğreniyoruz. Yaptığımız çalışma ona dayalı değil mi arkadaşlar? Peki. Devam ediyoruz çalışmamıza. Asıl yakınılan, evet arkadaşlar, asıl yakınılan. Demek birkaç şey çıkıyor ama birkaç şey birbirine dayanıyor. Peki, bugün çıkan on şiir kitabı arasında en az dokuzu bir şiir bozgun kanıtıdır. Eyvah, bir yakınma var değil mi arkadaşlar? Eskiden opera için şöyle demişlerdi. Söylenmeye değmeyecek şeyleri nedenmiş? Demek buradan bir fikir çıkaracağız. Şarkı yapıyorlar. Şimdi de şiir kitaplarının büyük çoğunluğu için düz yazıyla söylenmeye değmeyecek şeyleri şiir yapıyorlar. Eyvah eyvah, çok kötü bir eleştiri. Peki arkadaşlar, asıl yakınlığı aşağı hangisidir? Şiir kitaplarının ilgi görmemesi olabilir mi? Yani bir ilgisizlik ve olumsuzluk. Sanatta geçerli konuların işlenmemesi değil tabii ki. Konuların içeriğe uygun olmaması değil. Düz yazının geçerli yitirmesi, evet değil. Kalitenin düşmesi. Şimdi ikisi arasında kaldık. Şiir kitaplarının ilgi görmemesi, şiirdeki kalitenin düşmesi. Hangisi arkadaşlar? Kalite düşüyor, kalite düşüyor. Niye? Bakınız, Şuraya dikkat edin lütfen. Siz okudunuz, ben okumuyorum. Cevap Edirne. Peki arkadaşlar. Bu parça numaralanmış cümleler hangisi düşüncenin akışını bozmakta? Daha önce söyledik. Ya konu değişiyor ya konuya bakış açısı değişiyordu, değil mi? Buna göre bakıyorduk. Bağlaçlardan faydalanacaktık. İşaret zamiri ya da sıfatlardan, yani işaret sıfatlarından faydalanacaktık, değil mi? Birbirine bağlanıyordu. Peki arkadaşlar. Akışını bozuyor. Not almak, masa başında plan yapmak adetim değildir. Çok eskiden beri. Zaman zaman zihnimde adeta kendiliğinden çok ilkel bazı hikaye taslakları vardır. Bunları özenle hazırladığım defterlere kısa kısa not alırım. Evet, peki. Zihnim bu bakımdan birçok hikayenin biriktiği hırdavat depolarına benzer. Ara sıra bunlardan birini yazıya geçirmeye çalıştığımda büyük bir bölümü unutmuş olurum. Arkadaşlar bakınız. Burada eskiden beri zaman zaman zihnimde adeta kendinden çok ilkel bazı hikaye taslakları. Hikaye taslağından bahsetti. Bunlar dedi yine bu hikaye taslakları. Efendim defter not ederim. Peki arkadaşlar zihnim bu bakımdan birçok hikaye. Yine bakınız aynı konu. Yine arkadaşlar bakınız ne oldu? Çalıştığım büyük bölümü unutmuş olurum. Bunlardan biri. Bunlar dedi yine hikaye. Peki hangisi dışta kaldı? Bence not almak, masa başına plan yapmak adetim değildir. Bu diğerlerinden farklı bir konuyu ele aldığı için cevap Adana'dır diyoruz arkadaşlar. Evet, Adana işaretledik ve geçiyoruz. Peki değerli arkadaşlar, iyi gidiyoruz değil mi? Evet, iyi gittiğimize ben de inanıyorum. Bakalım şöyle sayfamızı kaydıralım. Dördüncü sorudayız. Evet arkadaşım, dördüncü soruya bakalım. Çehov'un hangi yönü üzerinde durulmuştur? Konu Çehov. Çehov tanıyor muyuz? Realist yazar değil mi? Ve oyuncu. Peki. Resimde sislendirilerek, müzikte ise suskuyla geçiştirilen. Ha, bakınız arkadaşlar. Resimde bir teknik tabii. Müzikte suskuyla, hani es deniyor ya müzikte o. E, erişilebilen, ele avuca gelmez anlatıma. Yalnızca gerçeği yaratma gücüyle hiç zorlanmadan bakınız. Yans, gerçeği yansıtma gücü. Nerede o? Gerçek kelimesi çok önemli. Ulaşıyor Çehov. Onu okurken uzatsam elimi, bakınız şurada önemli ifade. Omuzuna dokunabilirim şu kadının, şu çocuğun kirden katılaşmış saçlarına dokunabilirim diye düşünmekten kendimizi alamıyoruz. Onu okumak her defasında etkiliyor. Niye etkiliyor biliyor musunuz? Bakınız o kadar gerçek yazıyor ki saçlarına dokunuyor gibi hissediyor kendisini. Peki o zaman hangi yönü üzerine durulmuş Çehov'un? Gerçekçilik üzerine durulmuş. Peki arkadaşlar, Böyle bir ifade hangi seçenekte var? Günlük yaşamın sorunlarını dile getirmesi olabilir ama burada anlatılan o değil. Toplumcu edebiyat anlayışına sahip olması olabilir ama bu da değil. Gerçekleri anlatmadaki başarısı. Aa, şuraya bir nokta koyalım. Çok sevilen bir yazar olması olabilir ama burada anlatılan o değil. Yaşamın olumsuzlukları olabilir ama değil. Cevap çıktı arkadaşlar. C diyoruz. Devam ediyoruz efendim. Kaçıncı sorudayız şimdi? Sayfamızı kaydırıyoruz. Beşinci soruya gelmişiz. Aman efendim, zaman su gibi akıyor arkadaşlar. Hayat da böyle işte arkadaşlar. Telafisi olmayan şey neydi? Zaman. Arkadaşlar zaman çok iyi kullanalım. Lütfen zaman çok iyi kullanalım. Pişmanlık fayda etmiyor ama çok kere pişman oluruz. Zamanı fütursuzca kullanıp da pişman olmayan bir insan maalesef hatırlamıyorum. Özellikle yaşlılıkta bunu çok duyacaksınız. Peki. Aşağıda hangi söz edilen şiirin özelliklerinden değildir? Hmm, bakalım arkadaşlar. Bu şiir baştan sona somut gerçek. Evet, somut gerçek. Dayalı olarak yazılmış bir şiir. Zor şiir arkadaşlar. Bu da bir özelliği. Ama tek bir kez kekelemeden, o akıcı demek ki arkadaşlar. Bir kerecik biçim sıkıntısı, dil ve anlatım sıkıntısı çekmeden imgelerin en sıra dışı olanını yazmış. Evet arkadaşlar, demek orijinallik de var burada. Sıra dışı olanları. Yeni buluşlar var demek ki arkadaşlar. Peki hangisi değildir? E, gerçekçilik e, var zaten daha ilk cümlede. Özgünlük diye sıra dışılık var. Akıcılık e, ne var? Zorlamadan yazmış değil mi? Söyleyiş rahatlığı, söyleyiş rahatlığı ve biçimsel yeniliği. Aa, arkadaşlar biçimsel bir yenilik var mı? İmgede sıra dışı olanı yazmış ama biçimsel bir yenilikten söz etmemiş. Cevabımız çıktı Edirne. Evet arkadaşlar. Peki parçada söz edilen şair için aşağıdaki hangisi söylenemez? Hmm. Peki önce bir seçeneklere bakalım isterseniz, belki zaman kazanırız. Karmaşık ifadelerin olduğu, bazı şiirlere biçimsel bozukluklar bulunduğu, güçlü şiirde akıcı anlatımı sağladığı, birbirine farklı duyguları yansıttığı, şiirlerin anlam kapalı, ahenkli açtığı gibi. Peki arkadaşlar, bakıyoruz. Sanatçımız çetin bir şair. Aa, çetin bir şair. Niye? Belki yani e, anlaşılması zor şeyler söylüyor. Şiirlerden bazıları pürüzlü. Hmm, pürüzlü. Arkadaşlar biraz demek ki akıcılıkta da sorun var. Zaman zaman biçimde zorlamalar. Evet arkadaşlar, zorlamalar. Çetrefil söyleyişler. Hmm, arkadaşlar zor anlaşılıyor dediğim gibi akıcılıkta sorun var. Ağır basar. Fakat güçlü şiirler görkemli bir mimari, hmm, ustalık da var. Sürükleyici bir anlatım, hmm, akıcılık da var. Senfonik bir ahenk bir araya getirilmiş bazı şiirlerinde. Peki. Girift, karışık birbirine girmiş konular.
Bilgi akıl sınırlarını zorlayan, duyarlılıkları değişken, ağıtla öfke ve soyutla somut arası gidip gelen bir ozandır. Belki de zorlu anlaşılması zorluğu buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Peki, hangisi söylemez? Karmaşık ifadeler, e, çetrefil. Bazı şiirler biçimsel bozukluklar oldu. E, yani dedik ya yukarıda söylemiştik. Güçlü şiirlerinde akıcı anlatım sağladı. O nerede? Bakın sürükleyici. Peki arkadaşlar. Birbirinden farklı duyguları yansıttı. Neydi? Ağıt var, öfke var değil mi arkadaşlar? Peki bu da var. Şiire anlam kapalığı da var ama ahenkle açtığı ifadesine yer verilmemiş. Arkadaşlar şuraya kadar belki olabilir ama şundan dolayı cevabımız Edirne. Niye? Çünkü söylenemez deniyor. Böyle bir ahenkle açma söz konusu değil, cevap Edirne. Peki. Efendim bir soruyu daha güzelce tereyağından kıl çeker gibi halletmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kaçıncı soruya geldik arkadaşlar? Yedinci sorudayız. Üzerine durulan asıl konu aşağıdakilerden hangisi diyor. Asıl konu yine arkadaşlar. Demek birkaç konu çıkaracağız. Yan düşünceler de var burada. Biz efendim esas düşünce üzerinde duracağız. Efendim, insanoğlu yeryüzündeki macerasının başlangıç döneminde sebep-sonuç ilişkilerini keşfedemediği olayları peri ve cinler izah etmeye çalışmış. Evet, peri ve iza, e, cinler var. Bunun sebebi var. Sebep-sonuç ilişki. Ne bu? Başlangıç döneminde sebep. Ha, keşfedemediği, evet keşfedemediği olayla böyle izah etmiş. Peri ve cin kavramı aslında olaylara sebep-sonuç ilişkilerini bulmak amacıyla yaklaşmanın bir şeklidir. Evet. Yani bir yöntem olarak bu kullanılmış ya da bir çıkar yol olarak bir ne bileyim ben çaresizlikten kalan bir çözüm yöntemi olarak diyelim. Eski Yunan mitolojisi insanın kendisini ve evreni bu açıdan izah etme çabasının en şairane ifadelerinden biridir. Yunan mitolojisinde demek ki cinler, periler çok fazla. Nedir gerekçesi de arkadaşlar? Şuna bağlandı. Peki arkadaşlar. Ve sebep-sonuç ilişkisi tabii bir yöntem. Peki asıl konu diyor arkadaşlar. Asıl konu. İnsanlığın tarih macerası. E, var tabii, çıkarılabilir. Ama asıl bu mu? İnsanlığın öğrenme merakının sonuçları, yani çok endirekt bir ifade bu. Peki Yunan mitolojisinin zenginliği, yani bir yerde var belki ama e, zenginlikten söz edilmiyor. İnsanın doğaüstü varlığa inanma nedeni insan evren ilişkisi. Arkadaşlar doğaüstü varlık mıdır cin ve şeytan? Peri ve cin, evet. Peki inanma, evet. Neymiş? İşte bakınız neydi o? Aa, sebep sonuç ilişkileri neydi? Aa, neydi? Başlangıç dönemde sebep sonuç ilişkileri keşfedemediği olaylar. Gerçeği anlama çabası değil mi arkadaşlar? Cevap Denizli. İnsanlar gerçeği el yordamıyla anlamaya çalışıyorlar ama önce işe cin ve periyle başlıyorlar tabii ki arkadaşlar. Peki. sekiz.
Parçaya göre aşağıda sanatçının asıl yapması gereken aşağıdakilerden hangisi? Şunlara dikkat edelim arkadaşlar. Asıl yapması gereken. Demek ki birkaç tane şey var ama asıl efendim yani temelin temeli. Sanat alanında her yenilik bir umuttur. Hmm, yenilik bir umuttur. Konu ne? Sanat. Peki. Fakat kendinden öncekine ekleniyorsa, hmm, burada eklenme kelimesi önemli. Onları genişletiyorsa, hmm, ileri doğru çıkıyorsa, genişletme, ileri doğru bir yenilik, sanatı daha bir güçlendiriyorsa başarıya erer. Hmm, sanat o zaman başarıya erer. Yani her yenilik başarıya erer. Peki. Öncelikle tepki olarak doğan bir iç biçim değişikliği getiren ikinci yenilere bakınca, ikinci yenilere galiba bir eleştiri var burada. Onların yenilik adına yaptıklarının bir geri dönüşten ibaret olduğuna, eyvah, kuvvetli bir eleştiri var olduğunu ve sanatı çelmediklerini göreceksiniz arkadaşlar. Demek ki sanatın görevi efendim çelme takmak değil, efendim her harekette bir adım ileri gitmektir ve yeni şeyler ortaya koymaktır. Geçmişten faydalanmaktır. Peki asıl yapması gereken sanatçının geçmişteki sanat birikimine katkıda bulunması. Yani evet olabilir, şu dursun bakalım. Eserler hiçbir etki altında kalmadan oluşturması. Ee, bu değil. Kendinden önceki sanat akımlarına karşı çıkmaması, o da değil. Kendinden önceki sanatçıları övüp onların sanatını izlemesi değil. Arkadaşlar bir şeyler yapması gerekiyor. Sürekli yenilik arayış içinde olması. Hmm. Arkadaşlar sürekli yenilik arayış da var sanki ama bir de şu A'ya bakalım. Geçmişteki sanat birikimine katkıda bulunması. Evet, katkı sürekli yenilik arayış içerisinde çelmediklerini. Arkadaşlar evet geçmişten faydalanacak ama o yok şurada. Burada yok. Peki sanat birikimine katkıda bulunmak şundan dolayı asıl anlatılmak istenen A diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Cevap Adana'dır. Peki devam ediyoruz arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Sayfamızı kaydıralım biraz. Evet, kaçıncı soruya geldik? Dokuzuncu sorudayız. Haydi bakalım. Dokuzuncu soruya bakalım. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar bakalım. E, konuyla ilgili temel bilgileri vermiştik. Konuyla ilgili sorularda sonuca ulaşmak için izlememiz gereken yöntemleri konuşmuştuk. Köyümüzün, köylümüzün, hemşerimizin, akrabamızın ortamından çıkıp hiç bilmediğimiz, selamlaşmadığımız, başka türlü yaşayıp başka türlü düşünen ve sevinen insan arasına düşmüşsek yalnız kaldık demektir.
Evet arkadaşlar. Yani sudan çıkmış balığa dönmek. Hele ailemizin bizi okutmak için katlandığı sefalet beynimize zonklarken, evet, havada sünnet düğünü yaptırmak için uçak kiralayanları görüyorsak, evet, bu da bir çelişki. Evet arkadaşlar, hayat gerçeği. Hele o çevre bizi hor görüp dışlıyorsa, böyle bir kompleks hiç duydunuz mu arkadaşlar? Evet, şöyle ben geçmişe bakıyorum. Bu ifadeler sanki biraz beni anlatıyor. <laughs> O çevrenin dil anlayışı, yemek yiyişi, giyinişi, gülüşü, eğlenişi bize uymuyor. Onlar bizi aşağılıyorsa toplumun yabancısıyızdır artık. Yabancılaşma toplumu da ferdi de kemiren bir kurt olmuştur. Peki parçanın konusu yalnızlık duygusunun sebepleri, toplumsal yabancılaşma ve bunun sebepleri, ekonomik seviyedeki farklılıklar, sosyal adalet anlayışı, kentleşmenin getirdiği olumsuz sonuçlar. Sanki cevabı buldunuz gibi. Çok kolay bir parça çünkü. Buldunuz mu? Haydi bakalım, siz düşünürken ben şu cevabı yazayım. Yazayım mı arkadaşlar? Size sürpriz olsun. Yazıyorum, yazıyorum. Ne çıktı? B. Evet arkadaşlar. Peki cevap B'yi işaretledik. Aman efendim. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Sayfamızı kaydırıyoruz. onuncu soruya geldik. Şükürler olsun. Şuradaki lekeyi de kaldıralım arkadaşlar. Tamam. Bu parçada söz edilen yazarın hangi özelliğine değinilmemiş? Hmm, değinilmemiş. Ne yapalım arkadaşlar? İsterseniz doğrudan parçayı okuyalım. Gerçi seçenekleri okumak da bize zaman kazandırır. Onu da yapabiliriz ama isterseniz bu defa şöyle yapalım. Hadi öyle yapalım. Peki. Yaşadığı dönemde pek hoşnut değil. Aa, birinden bahsediyor. Evet. Demek ki dönemden şikayetçi. Yaşadığı dönem baskıcı ortamı onu tedirgin ediyor. Evet. Demek baskı döneminde yaşıyor. Böyle bir ortamda duygusal bir mizaca sahip olan yazarın ütopik bir dünya düşlemesi, oraya kaçış arzusu, evet biraz hayali bir dünya arkadaşlar, gerçeklerden kaçıyor duyması. Hatta masal türüne ait sembollerle çağını ve çağın olaylarını sorgulaması doğaldır. Ha, masalımsı ögeler var. Bu masallar onun hikaye ve romanlarına farklı türde kaleme alınmış olsalar da, e yani biraz arkadaşlar sembol olarak kullanıyor bunları. E, mesaj yönünden fazla bir değişime uğramazlar. Yazar sembolün evrensel diliyle, sembol evrensel diliyle toplumsal mesajlar vermeye çalışıyor. Hangisi değinilmemişti? Bak, bak buradan soru gelebilir. Güzel bir ifade çünkü. Hayali bir dünya düşlemesinin sebebi ne? Değil mi? Hayal bir dünya var. Sebebi de vardı. Niye? İçine bulunduğu yasak ortam, değil mi? Baskıcı ortam. Masalsı sembollere yer vermesinin doğal olduğuna, e doğal şartlar onu gerektiriyor. Değinilmemiştir, unutmayın. Masalsı eserleriyle önceki hikaye ve romanlarından daha çok ilgi gördüğüne. İlgi görme var mı arkadaşlar? Şöyle bir dursun bakalım, şöyle bir nokta koyalım. Efendim.
Semboller yardımıyla düşüncelerin insanlara duyurduğuna e, var zaten. Masalsı eserlerin diğer eserlerinden anlatı bakımından farklı olduğuna. O farklılık var mı arkadaşlar? Farklı değil mi? Bak bu masallar onun hikaye ve romandaki farklı türde, gördünüz mü? Evet. Peki cevap çıktı değil mi? Nedir? Ha cevap yazıyorum. Nokta koymuştuk, hatırladınız mı? Cevap C. Bir de işaretleyelim şöyle. Efendim bir soruyu doğru cevaplandırmanın mutluluğuyla işaretimizi koyduk. Anlatım akışı bozmaktadır. Kuyucaklı Yusuf. Okuduğum Türk romanları içerisinde ayrıntıların gözlem yeteneğinin en mükemmel, en ustaca kullanıldığı roman. Evet arkadaşlar. Sabahattin Ali'de inanılmaz bir gözlem gücü, inanılmaz bir bellek var. Kuyucaklı Yusuf, arkadaşlar Kuyucaklı Yusuf romanından bahsedildi, yazardan bahsedildi. Kuyucaklı Yusuf'ta çizdiği dünyanın böylesine renkli, sıcak ve inandırıcı olması bence büyük ölçüde yaşamdaki ayrıntılara, gözlemlere bağlı. Sabahattin Ali Edremit'i ele alarak, bakınız eserden bahsetti, yazardan bahsetti, eserden. Sabahattin Ali Edremit'i ele alarak kasaba gerçeğini bütün töresel, ekonomik ve sosyal gerçekleri verir. Ayrıntıları verirken roman, evet romancı olduğunu unutmaz. Yani öğretmenlik etmeye kalkmaz. Arkadaşlar tamamında Sabahattin Ali'den söz ediliyor ama hepsinde Sabahattin Ali ve eserleriyle bağlantılı olarak açıklanıyor. Şurada ise Sabahattin Ali Edremit'i alarak kasaba gerçeğine. Ne alaka? Birden ne oldu? Konuya bakış açısı değişti. Yani Sabahattin Ali'nin farklı yönü ele alındı. Bu da efendim parçanın bütününe uymadı. Şuraya uymadı. Efendim kaçıncı bu? E, dördüncü. Dört nerede? Burada. Ah, dikkat edelim arkadaşlar. Daha önce bu konuda sizi uyarmıştım. Şunlara dikkat edin. Bak şu beşinci cümle. Kendinden önceki cümle değil ha. Kendinden sonraki cümle. Bu da öyle. Bu da öyle. Bakınız hep böyle. Cevap Denizli. Denizli'yi işaretleyelim ve haydi kocaman bir D yaptık arkadaşlar. Efendim sayfamızı temizleyelim çalışmadan sonra ve sayfamızı kaydıralım. Kaçıncı soruya geldik? on ikideyiz efendim. on ikideyiz. Hemen kalemimizi alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Tamam. Elimize kalem. Elimize silah yani. Korksun bizden bütün sorular. Evelallah. Yaşasın, yaşasın sınav. Evet, sınav heyecan demektir arkadaşlar. Hayat biraz da heyecandır. Heyecansız bir hayat yani nedir? Baharatsız çorba gibidir değil mi? Evet, hayata he, e, bereket katan, hayatı yaşanır hale getiren, efendim hayatı sevecen hale getiren biraz da nedir? Heyecanlardır, maceradır efendim. Sınav da bize macera e, nedir? E, ortamlarından biridir tabii ki.
Hangisi söylenemez? Dil kirlenirse ulusal kimlik de kirlenir. Hmm, peki. Efendim söyleyen kişi için demiş tabii. Ee, insanın gerçek yurdu ana dilidir. Ben ana dilimin sınırlarında nöbet tutarım. Vay, demek dilini çok seviyor. Bakın bir asker gibi koruyor arkadaşlar. Evet, bir asker, yani elindeki kalem onun silahı. Aydın olarak da, yazar olarak da bu benim en büyük görevimdir arkadaşlar. Her yazar aynı zamanda dilinin askeridir, muhafızıdır. Efendim nedir, ne diyelim, zabıtasıdır, öyle diyelim. Dili önemsiyor, harika. Dili korumaktadır. E, önemsediği için koruyor. Diline sahip çıkmaktadır. Bakın A B C birbirini destekliyor aslında. Dilini iyi kullanmaktadır. Dil bilince sahiptir. Bakın bu da bunlarla paralel. Ama dilini iyi kullanmasına ilişkin. Yani kullanmış olabilir. Ama böyle bir ifade yok burada. Yani bu sonuca varamıyoruz. Cevap Denizli arkadaşlar. Evet, Denizli. Yukarıdaki parça numaralanmış cümlelerde den hangisi anlatımın akışını bozuyor? Evet arkadaşlar, bu tür soru çok yaptık değil mi? Evet, bununla ilgili bir alışkanlık da kazandık değil mi? Hız da kazandık tabii ki. Hangisi bozuyor? Hayat kitaba sığmayacak kadar geniş. Evet arkadaşlar, doğru bir ifade. Ne kadar veciz ifadeler değil mi ki? Arkadaşlar sadece soru çözmüyorsunuz. Bakın siz biraz da hayatta bakış açısı kazanıyorsunuz. Evet, hayat gerçeğini kavruyorsunuz bu soruları çözmekle. Ve ifade düzgünlüğü kazanıyorsunuz. Düşüncelerinizi cümlelere nasıl aktarırsınız? Bu kabiliyetinizi geliştiriyorsunuz. Farkında mısınız bilmiyorum. Tekrarlarla dolu olan hayatı elbette kitaba sığdırmak zor olmalı. Yani zor olmalı derken mümkün değil. Evet, mümkün değil. Tabiattaki en büyük şeyin, yani insanın en güzel balını kitap taşır. Bu bakımdan kitap tabiattan üstündür ama onun genişliğine sahip değildir. İnsan ölümsüzlüğü yakalama çabasındadır. Tabiat, insanla insan kitapla ufukları genişletme çabasındadır. Arkadaşlar, bakınız, hayat, kitap ilişkisi anlatılıyor da insanın ölümsüzlüğüyle ilgili nereden çıktı bu cümle şimdi? Değil mi arkadaşlar? Yani iyi anlamadıysa bir daha bakalım isterseniz. Bakınız, tabiattaki en büyük şeyin, yani insanın en güzel balını kitap taşır. Evet, yani tecrübesine. Bu bakımdan kitap, bu bal benzetmesi de güzel olmuş. Peki. Bu bakımdan kitap tabiattan üstündür ama onun genişliğine sahip değildir. Yine tabiat kitap ilişkisi. Yani kitap tecrübeler birikimidir. Efendim beş, tabiat insanla, insan kitapla ufak ufukları genişletme çabasındadır. Evet, yine tabiat kitap ilişkisi. Ama ölümsüzlükle ilgili Bu cümle burada yakışmamış arkadaşlar. Evet, bize yakışmayanı ayıklayalım. Sana haydi git defol diyelim mi? Go home diyelim mi? Ya tabii o kadar kaba olmayalım da cevabı D olduğunu yazalım ve geçelim arkadaşlar. Evet, bunu da böylece işaretledik. Evet, galiba son soruya geldik. Evet, on dört son soruya geldik arkadaşlar. Son soru. Evet, cevaplarımız gözüktü aşağıda. Son soru. Evet, bakalım kalemimizi aldık elimize, sağ elimize. Hızla devam ediyor çalışmamız arkadaşlar. Tabii bu arada kaç dakika olduğunu bilemiyorum. Peki. Bu dizilerde Rembrandt'la ilgili olarak vurgulanan Rembrandt diye biri var. Kimmiş bakalım, şair mi, yazar mı, tiyatrocu mu öğreneceğiz. Ve fırçası Rembrandt'ın. Aa, fırça. Fırça. Kalem olsaydı ha, edebiyatçı olacak değil mi fırça? Efendim kim bu? Ressam. Tanıklık etmiş çağına. Aa, arkadaşlar Rembrandt fırçası çağına tanıklık ettiyse nedir bu? Günlük olayları anlatmış. Yani yaşadığı dönemi anlatmış değil mi? Günlük, günlük, günlük. Evet, yaşadığı dönemi anlatmış. Bu çok önemli. Peki, ezilenlerin ışığıyla, eyvah, yani alt sınıfları anlatmış, işçilere anlatmış, işçilere anlatmış arkadaşlar. İşçilere anlatılmış. Aydınlatmış ezenlerin, o çalıştıranların. Evet arkadaşlar, patronlar desek biraz haksızlık ederiz ama zulmedenlerin yüzlerini aydınlatmış. Ne demek? Gerçekleri haykırmış onlara. Evet arkadaşlar. Peki, hayat gerçeği, ezilenler var, ezenler var arkadaşlar. Peki, Rembrandt'la ilgili aşağıda hangisi vurgulanan, vurgulanan? Peki, başarılı ressam oldu. Yani söyleyebilir ama herhalde bunu söyleyen şair onun bu yönü vurgulamak istemiyor. Günlük olaylardan evrenselli. Aa, günlük olay. Bakınız. Nereden? Tanıklık etmiş çağından. Günlük olaylar. E bize zaten günlük yazmıştık şurada değil mi? Yalnız haksızlığa uğrayanları anlattı. Evet, haksızlığa uğrayanları anlatmış ama şu yalnız kelimesi arkadaşlar kuvvetli bir çeldirici. Buna dikkat edin. Başka şeylerin yazmadığı anlamı çıkmaz bu dörtlükten. Toplumu yönlendirici olduğu, çağın gerçeklerini yansıttığı. Arkadaşlar çağının gerçeklerini anlatmış olabilir günlük. Ama oradan nereye ulaşmış? Bak, ezenlerin yüzlerini efendim o ışıkla yüzlerine vurmuş. Yani yaptıkları hatayı yüzde yüzde vurmuş. Peki oradan evrenselliğe ulaşmış. Sakın ha demiş. Her dönemde yaşanan gerçekleri anlatmış. Peki biz B diyoruz. Arkadaşlar bir çalışma sonuna geldik. Efendim nasıl, faydalı oldu mu? Bence faydalı oldu. Efendim yeni bir çalışmada heyecana bekliyor musunuz? Sanırım bekliyoruz. Arkadaşlar sizlerle tekrar birlikte olmayı hakikaten arzu ediyorum. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.